Her şey tamam. Şimdi artık yarım saatlik gezmeye hazırım. Ah, bir dakika, ben bir şey unuttum.
14 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız 1000 TL. Siz değil de bir arkadaşınız takip ediyorsa 250 TL.
Ya bana denk gelirse ne yapacağım? Hemen takip etmeliyim. Ya neredeydi bu adam? Kaydır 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 kaydır. Buldum. Hepsini takip edeceğim. Instagram, Facebook, YouTube, her yer. Tamam, takip ettim. Hadi hemen dışarı çıkabilirim. Ya bir dakika, ben yine bir şey unuttum.
En favori Osmanlı padişahınız kimdir ve niçin?
Aklıma geldi. Mikrofonumu da aldım. Bana ne sorar, ben kendime ne sorabilirim? En sevdiğiniz Osmanlı kimdir? Fatih Sultan Mehmet. Çünkü o benim adaşım. İstanbul'u çok küçük bir yaşta fethetti. Cevabım Fatih Sultan Mehmet. Yaşasın, başardım. Hadi hemen gidebilirim. Bunlar kim?